Ne bakıyorsun lan?
İsmail Bey şu kucağa bir otursanıza ya.
Ben seni kucakta öyle bir zıplatırdım ki. Böyle hiç kucaktan inmek istemezdin. Haberin olsun yani.
Ben daha iyi yapıyorum o işleri.
Sen hiçbir şey yapamazsın. Sen anca cürmün kadar yer yakarsın.
Kıyafetiniz çok güzelmiş.
Ha-
Ne iş yapıyorsunuz?
Akıllı olun oğlum bak topukla, topuklarınıza sıkarım bir gün. Haberin olmaz. Oğlum senin var ya dinini, imanını, bacını.
Oo, kavga var beyler, ne oluyor burada?
Yürü git lan buradan.
Yok kral.
Yürü git lan!
Yok.
Yürü git lan! Yürü! Amına kodumun çocuğu yürü!
Abi bir şey diyeceğim abi. Abi.
Lan yürü git!
Gel Mikail gel amına.
Abi. Abi. Abi götten yiyormuşsun, doğru mu?
Lan yürü gitsene lan! Amına kodumun çocukları çıkın gidin lan! Sikerim ananızı götünden ha!
Abi son bir şey diyeceğim abi. Abi son bir şey diyeceğim abi. Abi.
Amına kodumun çocukları siktirin gidin lan!
Abi tamam, şaka, şaka yaptık abi, dur dur, şaka yaptık.
Bacaklarınıza sıkarım sizin ha! Yürü git!
Abi dur dur. Abi bir şey
Aman
Amına kodumun çocuğu!
diyeceğim.
Sen de siktir git lan! Yürü gidin lan!
aman abi, aman aman abi, sakin ol abi.
Amına kodumun evlatları sizi! Çık git!
Abi sakin ol abi.
Amına kodumun puştu!
Aman abi sakin ol abi.
Yürü yürü git. Bin araca.
Bin araca. Binsene kardeşim araca. Destek çağırıyor. Ne yapıyor kardeşim sen? Biz sen araca.
Yarram sen G B I'de bu rolü nasıl yapıyorsun? Beynini sikeyim.
Dur oğlum bir dur ya, bir git amına koyacağım. Hadi lan biz biz.
Binme araca. Yapamaz öyle bir şey, binme.
Her kardeşim biz varım.
Benim yapmıyorum yapmıyorum git destek çağır ağzını yüzünü sikerim ha yürü git. Amına kodumun çocuğu siktir git lan! Avradını siktiğimin
Tamam abi sakin
Şef baba kabul et, şu arkaya geçin.
bacısını götünden siktiğimin çocuğu siktir git lan!
ol. Sakin ol abi.
Kaç bir verin ya.
<laughs>
Kaç verirsin?
Allah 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 Allah.
Ya senin ananın leşini sikeyim leşini orospu çocuğu siktir git! Senin var ya. Bana bak bana. Arabanı al bas git.
Bir şey diyeyim, bir şey diyeyim, bir şey diyeyim.
Arabanı al bas git lan. Arabanı al bas git lan. Orospu çocuğu. Üzerime niye sürüyorsun piç?
<laughs> Allah Allah.
Oğlum bağırma İsmail.
Lan paramla satın alırım bunu.
Kes lan. Yürü git.
<laughs>
İsmail. Sek sek sekerek.
Amına kodumun çocuğu yürü git lan.
Gel. yüz milyon ver al.
Sikerim lan topuklarınızı sıkarım.